Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dal, ev zille ve zal, ev azlime uzleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Mescid-i Aksa, Kudüs'ün önemiyle alakalı hadis-i şerifleri okuyorduk. Bugün de inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin Mescid-i Aksa'ya yürütülmesinden bahsetmiş. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Eteytu leylete usriye bi ala Musa kaimen yusalli fi kabrihi indel kesibil ahmari. İsra gecesi Efendimiz Aleyhisselam Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geceleyin yürütülmüştü. Yürütülmesi neyle oldu? Burak'la oldu. Efendimiz Aleyhisselam bir bineğe bindirildi. Attan küçük, katırdan biraz büyük, orta bir halde bir bineğe bindirildi Efendimiz Aleyhisselam. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, ben bindiğim o binek bir adım attığında gözümün en son noktasına kadar gidiyordu. O kadar hızlı. Yani gözümün gördüğü en son noktaya kadar adımını atıyordu. Ve bir gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraya gitmiş. Oradaki peygamberlere, bütün peygamberlere namaz kıldırmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nerede? Mescid-i Aksa'da. Mescid-i Aksa'da Efendimiz Aleyhisselam namaz kıldırmış. Ve Efendimiz Aleyhisselam o geceden bir bölümü anlatıyor bize. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, İsra gecesinde Hz. Musa Aleyhisselam'a uğradım. Yani kabrine. Kırmızı kum tepesinin yanındaki kabrinde namaz kılıyor. Kesib-i Ahmer dediğimiz yer Kudüs'e çok az bir mesafede. Efendimiz Aleyhisselam bir hadislerinde taş atımlık, bir taş atacak kadar uzak bir mesafede. Hatta Allahu Teala onun ruhunu almak istediğinde Musa Aleyhisselam Kudüs'e girememiştir. Çünkü İsrailoğulları Kudüs'e girmemek için direnmişler ve Musa Aleyhisselam'a girememiş. Allahu Teala 40 yıl boyunca onlara yasaklamış. Yani Tih çölde onları 40 yıl boyunca Allah Celle Celaluhu terbiye etmiştir.
Bir nesil değişikliğine gidilmesi, ondan sonra özgür bir nesil, o nesille ne olacak? O nesille fethedilecektir. Allah Celle Celaluhu onlara kapıdan girin demişti. Kapıdan girerseniz fethedersiniz demişti. Ama onlar bu işi yapmadılar. Allah Celle Celaluhu Kudüs'e boyun eğerek, secde ederek girin dedi. Onlar kıçları üzerine girdiler. Allah'ın emrini çiğnediler. Bu İsrailoğulları. Bugün Müslümanları oradan çıkarmak isteyen onların torunları, yani bu kadar Müslümanlara zulmeden, çoluk çocuk kadın demeden öldüren o İsrailler işte, onlar İsrailoğulları dediğimiz onların çocukları, torunları neyse. O Musa Aleyhisselam'a karşı gelenler. Biz Musa Aleyhisselam'a itaat eden, ona iman eden, onlar başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Ama Allah'ın emirlerine karşı gelen, asi olan, insanlığı hiçe sayan, yani hiçbir değeri tanımayan, Allah'ı peygamberi tanımayan, kendilerinin uydurdukları bir dine inanan bir topluluğa da onlara da Allah'ın peygamberi ne söylemişse biz de aynısını söylüyoruz. فَلَمَّا دَخَلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem el-mescid el-aksa قَامَ يُصَلِّ فَالْتَفَتَ ثُمَّ الْتَفَتَ فَاِذَا النَّبِيُّونَ اَجْمَعُونَ يُصَلُّونَ مَعَهُ. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mescid-i Aksa'ya girince namaza durdu. Sonra baktı ki bütün peygamberler onunla birlikte namaz kılıyorlar. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam onları ruhen gördü, bütün ruhlarını ve onları tabi ruhlarının nasıl olduğunu bilmiyoruz. Onlara bir beden giydirilmişti, bir suret giydirilmişti onlara. Hepsi kendi suretlerinde, Efendimiz Aleyhisselam onları da kendi suretlerinde gördü Aleyhisselatü Vesselam. Herkesi kendi suretinde. Yani onlar ruhla bedenle beraber mi öyleler? Yoksa onlar ruh olarak mı öyleler? Ama ruh ve beden olarak onları ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselam onları gördüler. Çünkü Musa Aleyhisselam'ı gördüm diyor. İbrahim Aleyhisselam'ı gördüm, İsa Aleyhisselam'la karşılaştım gibi İsra gecesinde bunlar var. Onları Efendimiz Aleyhisselam gördüler. Nasıl gördüler? Yani şimdi meleği, bir kendi asıl sureti var. Bir de insan şekline girmesi var. Yani onların mesela Cebrail Aleyhisselam insan şeklinde gelip Peygamber Efendimiz'e soru sormamış mı? Aslında o latif bir varlık. Nurdan yaratılmışlar. Onların bir bedenleri yok.
Onlar her yere nüfuz edebiliyorlar. Yani mesela cinler her yere her şekilde nüfuz edemiyorlar ama melekler öyle değil. Her şekilde girebiliyorlar. Mesela şu kapıyı Bismillah deyip kapatsanız, pencereyi kapatsanız cinler içeri giremezler. Yani duvardan şuradan burada giremiyorlar. Ama melekler girebilirler. Melekler cinler gibi değiller. O zaman onların farklı bir özelliği var meleklerin. Ruh da öyle. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ve kad ra'aytuni fi cemaatin minel enbiya fehaneti salatu feememtuhum. Bir de kendimi peygamberlerden müteşekkil bir cemaat içinde gördüm. Derken namaz vakti geldi. Hem ben onlara diyor imam oldum. Yani bu da büyük bir şeref. Onun için Peygamber Efendimiz için diyor Seyyidul Murselin. Peygamberlerin efendisi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberlerin efendisi olması nerede? Aleyhisselatü Vesselam'ın mahşer meydanında şefaat istenildiğinde herkesin Peygamber Efendimiz'e işaret etmesi. Aleyhisselatü Vesselam o hadise nedir? Aleyhisselatü Vesselam der ki ben Adem oğlunun efendisiyim. Sebebini anlatır Aleyhisselatü Vesselam. Bütün Adem çocuklarının efendisi aynı zamanda peygamberlerin efendisidir. Seyyidül Murselin'dir. Bütün peygamberlerin efendisidir. Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünlüğünü birçok yerde görüyoruz. Bakın İsra gecesinde Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imamlık yapmıştır, namaz kıldırmıştır. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el-acvetu ve sahratu minel cenneti. Acve hurması ve Beyt-i Makdis'teki o kaya, Kubbe-i Sahra biliyorsunuz. O hani altında bir kubbe var. Onun altında aslında bir tane kaya var. Böyle yukarıda durmuş bir kaya var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki acve hurması ve o kaya, o Beyt-i Makdis'teki kaya o cennettendir diyor Aleyhisselam. Yani tabi cennetten olan başka şeyler de var. Ama bunların ikisi de cennette. Aleyhisselatü Vesselam başka hadislerinde Rükn-i Yemi Hacer-i Esved'in cennetten olduğunu Aleyhisselatü Vesselam beyan ederler. Yani bir hadiste işte cennet şu cennettendir deyince diğer şeyler de cennetten olmaz anlaşılmaz. Yani sadece bir hadise takılı kalıp diğer hadisleri görmemek de olmaz. Hadisleri genel olarak, İslam'ı genel olarak değerlendirmek lazım.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا حُبِسَتِ الشَّمْسُ عَلَى بَشَرٍ قَطْ اِلَّا عَلَى يُوشَعَ بْنِ نُونٍ لَيَالِيَ سَارَ اِلَى الْبَيْتِ الْمَقْدِسِ. Güneş hiç kimse için batmaktan alıkonulmaz. Ancak konulmadı yani. Ancak Beyt-i Makdis'i, Kudüs'ü fethetmek için gittiği gecelerden birinde Yuşa Aleyhisselam için batmaktan alıkonuldu. Olay şöyle. Yuşa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulların başına gelir. Musa Aleyhisselam Kudüs'ün fethini göremez. İşte Allah Celle Celaluhu Yuşa Aleyhisselam'a nasip eder onu. Yuşa Aleyhisselam Kudüs'ün fethi edeceği zaman oradaki bulunanlara şöyledir. Evini yapıp çatısını atmayan, yani evi eksik kalan arkamdan gelmez. Koyunu kuzulayacak ya da hayvanı kuzulayacak olan ama doğumunu bekleyen kimse arkamdan gelmesin. Yeni evlenmiş ama zifafa girmemiş olan arkamdan gelmesindir. Yani işleri yarım olup zihni karışık olan adamlar arkamdan gelmesin diyor Yuşa Aleyhisselam. Ve Yuşa Aleyhisselam Gazze tarafından Allahu Alem, o taraftan ne yapar? Ya da Eriha tarafından Allahu Alem, orada ne yapar? Kudüs'e gelir. Ve Kudüs'ü ne yapar? Fetheder. Ama Kudüs'ü fethetmeden önce ikindiden sonradır vakit, güneş batmak üzeredir. Güneşe seslenir. Der ki sen de Allah'ın kulusun, ben de Allah'ın kuluyum. Sen de emirle hareket ediyorsun, ben de emirle hareket ediyorum. Bu şehir fethedilene kadar batmadır. Ve güneş batmaz. O Kudüs'ü fethedene kadar güneş batmaz. Kudüs fethedildikten sonra güneş batar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güneş hiç kimse için batmamazlık yapmadı. Yani batmada ertelenme olmadı. Sadece Yuşa Aleyhisselam için, Yuşa bin Nun. Yuşa Aleyhisselam'ı hatırlayalım. Hani Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'la karşılaşmak için yola çıkmıştı. Bir tane de yanında genç vardı. Onu Kehf suresini okuyan kardeşlerimiz ya da mealini okuyan kardeşlerimiz oradan okurlar. Yuşa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'la beraber o balığı taşıyan, o bir yerde Musa Aleyhisselam yorgunluktan uyumuştu ve o balık da, yani pişmiş olan o balık canlanıp denize girdi.
Aslında alametleri oydu. O balık denize girdiği yerde Hızır Aleyhisselam'la karşılaşacaklardı. Ama çocuk, o genç olan Musa Aleyhisselam, çocuk değil genç olan Musa Aleyhisselam uyuduğu için onu uyandırmak istemedi. Daha sonra Musa Aleyhisselam uyanınca da unuttu. Ve Musa Aleyhisselam'la beraber yola devam ettiler. Bir yere geldiklerinde dedi ki ben yoruldum dedi. Biz yorulduk. Epey yol geldik. Şu yiyeceğimizi getir de yiyelim dedi. O genç dedi ki şeytan dedi bana sana onu hatırlatmamı unutturdu. Ve mâ ensânihu illa şeytan en ezkura. Şeytan bana onu sana hatırlatmamı unutturdu. Ve o zaman der ki Musa Aleyhisselam hadi bakalım der, oraya gidelim. O balığın canlanıp denize girdiği yer bizimle Hızır'ın karşılaşacağı yerdir der. Ve geri döner. İşte Musa Aleyhisselam'la olan o gencin adı Yuşa bin Nun'dur. Yani o Kudüs'ü fetheden Musa Aleyhisselam'dan sonraki Fatih'tir o. Diğer rivayetimiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den لَمَّا فَرَغَ سُلَيْمَانُ بْنُ دَاوُودَ مِنْ بِنَاءِ بَيْتِ الْمَقْدِسِ سَأَلَ اللّٰهَ ثَلَاثًا حُكْمًا يُصَادِفُ حُكْمَهُ وَمُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ وَأَلَّا يَأْتِيَ هَذَا الْمَسْجِدَ أَحَدٌ لَا يُرِيدُ إِلَّا الصَّلَاةَ فِيهِ إِلَّا خَرَجَ مِنْ ذُنُوبِهِ كَيَوْمِ وَلَدَتْهُ أُمُّهُ فَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وسلم أَمَّا اثْنَتَانِ فَقَدْ أُعْطِيَهُمَا وَأَرْجُو أَنْ يَكُونَ قَدْ أُعْطِيَ الثَّالِثَةَ. Yani Kudüs Mescid-i Aksa daha önceki okuduğumuz hadislerde Adem Aleyhisselam döneminde Adem Aleyhisselam kendisi ya da çocukları tarafından inşa edilmiştir. İlk inşa edenler onlar. Yani dünya kurulduğundan beri, insan yaşadığından beri Mescid-i Aksa var. Nasıl Mescid-i Haram varsa. İlk bina Mescid-i Haram'dır. Sonra Mescid-i Aksa'da ikisinin arası 40 yıldır. Yani İbrahim Aleyhisselam daha sonradan Nuh Aleyhisselam tufanından sonra Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'a Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'ı inşa etmesini emretmiştir. Aslında İbrahim Aleyhisselam nerede yaşıyor? Filistin'de yaşıyor. Ve orada vefat ediyor. Şu an Halil diye bir kent var. O orada medfun İbrahim Aleyhisselam. Ama Allahu Teala Filistin'de yaşamasına rağmen ona nerede yapması istiyor? Mescid-i Haram'ı Mekke'de. Ve onun için Allahu Teala önceden oraya Hacer annemizi ve İsmail'i yerleştirir. Git der, oraya hanımını ve çocuğunu bırak der. Ekin bitmez, suyun olmadığı, kervanın geçmediği yere Allahu Teala emreder. Der git der oraya. Niye? Çünkü Allahu Teala orada Mescid-i Haram'ı inşa ettirecektir. Onun için oranın imar olması lazım. Bakın Zemzem kuyusu çıkar. Daha oraya yerleşir yerleşmez. Çünkü suyun olmadığı yerde insan yaşamaz. Önce su çıkacak. Su olacak. Allahu Teala İsmail'deki suyu bitirir. Hacer'deki suyu bitirir. Bu sefer Hacer annemiz Safa ile Merve arasında sa'i yapar. Gider gelir, koşar. 7. şavtta en son yaptığı yer Merve'de bakar ki İsmail'in aleyhisselamın ayağının altında bir su fışkırıyor. Onu Cebrail aleyhisselamın kanadıyla yere vurup fışkırttığı söyleniyor yine rivayetlerde. Ve oraya Allah Celle Celaluhu İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselamla beraber aslında ne yaparlar? Temellerini kaldırırlar. İlk yapan Adem aleyhisselam'dır. Bir rivayete göre meleklerdir. Melekler yardım etmiş olabilir. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam'ın torunlarına Mescid-i Aksa'yı inşa etmek nasip olur. Yükseltmek yani. Temellerini yükseltmek. Nasıl Mescid-i Haram temellerinden kaldırıldıysa Mescid-i Aksa da öyle kaldırılır. Allah kime nasip eder? Davud Aleyhisselam'a ve çocuğuna Süleyman Aleyhisselam'a nasip eder. Süleyman Aleyhisselam onu bitirince, orayı bitirince dua eder Allah'a. Allah'tan 3 tane dilekte bulunur. Allah Celle Celaluhu'dan kendi hükmünün Allah'ın hükmüne muvafık olması. Hangi hükmü verirse versin Allah'ın hükmüyle aynı olması ister. Birincisi bu. İkincisi, kendisine verilecek olan mülkün, saltanatın kendisinden başka kimseye verilmemesi ister. Süleyman Aleyhisselam insanlara, cinlere, kuşlara, bütün yaratıklara hakimdi. Hepsinin kralıydı. Ve bütün dünyaya hakimdi. Allah Celle Celaluhu bütün dünyanın hakimiyetini Süleyman Aleyhisselam'a verdi.
Onun kuşlar ordusu, cinler ordusu ve cinler emrinin altına çalışıyorlar. Koca koca yerler yapıyorlar. Koca koca yerler yapıyorlar. Hepsi de Süleyman Aleyhisselam'ın emriyle. Azgın olan cinler bile onun emrindeler. Zincirlere bağlı bir şekilde onun emrindeler. Hiç kimse onun emri dışına çıkamıyor. Bakın bir Ramazan'da bile Allah Celle Celaluhu cennet kapılarını açıp cehennem kapılarını kapatınca bütün o cinleri, ifritleri zincire vurunca o bir aylık zamanda bile insanların durumu değişiyor. Halet-i ruhiyeleri değişiyor. Düşünün bütün cinler hepsi Süleyman Aleyhisselam emrine verilmiş. Müslüman olanlar değil, sadece değil, bütün cinler. Müslüman olan cinler, diğer cinler hepsi emrinin altına verilmiş. İkincisi bu. Süleyman Aleyhisselam kuş dilini biliyor. Hayvanlarla konuşabiliyor. Karıncayla, karınca konuşunca anlıyor. Kuşlar konuşunca anlıyor. Yani bütün hayvanların dilini de anlıyor. Allah Celle Celaluhu böyle bir özellik vermiş. Yani Neml suresinde o bir karınca diyor ki ey karıncalar topluluğu yuvanıza girin. Süleyman ve ordusu sizi tepelemesin. Ya eyyühen nemludhulu mesakinakum la yahtimennekum Süleyman ve cunuduhu ve hum la yeş'urun. Süleyman Aleyhisselam ve ordusu bilmeden sizi tepelemesin. Yuvalarınıza girin dedi. Süleyman Aleyhisselam ne yaptı? Onu anladı. فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهَا. Onun o sözüne Süleyman Aleyhisselam tebessüm etti. Yani o karınca Süleyman'ı tanıyor Aleyhisselam. Ve Süleyman Aleyhisselam da ne yaptı? Onu anladı. Allah-u Teala ona bu özelliği verdi. Onun için Allah'a şükretti. Allah'ım dedi, sen bana bu nimeti verdin dedi. Ve şükretti Allah'a. Allah Celle Celaluhu'nun kendimize, bize verdiği nimetlerden dolayı şükretmek lazım. Hâzâ min fadli Rabbi dedi. Bu benim Rabbimin bir lütfudur. Her şeyi böyle görmek lazım. İkincisi bu. Üçüncüsü Mescid-i Aksa'ya giren her kimse orada namaz niyetiyle girerse, namaz niyetiyle, hadis açık. Ve alla ya'ti hâzel mescide ahadun la yuridu illa salate fihi illa kharaca min zunubi keyami veledetum. Eğer Mescid-i Aksa'ya namaz kılmak niyetiyle girerse oradan annesinden doğduğu gibi günahlarından arınmış bir şekilde çıkar. Mescid-i Aksa günahlarından arınmış bir şekilde oradan çıkar.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki Allahu Teala bu ikisini, Süleyman Aleyhisselam istediği üç tane isteği vardı. İkisini Allah verdi. Onu biz gördük diyor yani. Üçüncüsünü de Allah'tan ümit ederim. O da nedir? Mescid-i Aksa'ya girdiğinde günahların bağışlanmaz. Çünkü bu görünen bir şey değil. Bilgiyi ne yaptı? Allah'a havale etti. Peygamber Efendimiz ne yaptı? Allah'a havale etti. Çünkü kabul eden kim? O. Onun için Allah'tan üçüncüsünün de kabul olmasını ümit ederim. Şimdi bazen kardeşlerimizden çok cüretkar olanlar oluyor. Bakıyorsun Allah hakkında konuşuyor. Geçen biri diyor ki, hocam diyor borcum harcım var diyor. Bana diyor hac olmaz diyor, olsa da diyor kabul olmaz. Dedim ya sen bak hacca gidersin gitmezsin o işine karışmam ama <clears throat> sen de Allah'ın işine karışma dedim. Çünkü kabul olma işi o bizimle alakalı bir şey değil. Onu Allah kabul ediyor. Biz namaz kıldık. Kabul oldum bilmiyorum. Olmadım onu da bilmiyorum. Ha ben şartlarına uydum, abdestimi aldım. Kıyamını, rükusunu, secdesini tam yaptım. Allah kabul eder mi? Allah'tan olması ümit ediyorum. Niye her namazdan sonra estağfirullah çekiyoruz? Niye üç defa estağfirullah diyoruz? Estağfirullah, estağfirullah. Ne demek bunun anlamı? Allah'ım ben bu ibadetimi eksik yaptım. Sen tam kabul et diyorum. Onun için bir ibadet yaparken Allah'ın kabul etmesini ümit ederek yapacağız. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdular? Allah'tan üçüncü duasının da kabul olmasını ümit ediyorum dedi. Bak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yanında <clears throat> bir çocuk vefat etmiş. Hazreti Ayşe annemiz de demiş ki Usfurun min asafiril cennet demiş. Bu demiş cennet serçelerinden bir serçedir. Şimdi cennette demiş uçuyor demiş. Peygamberimiz Aleyhisselam nereden biliyorsun demiş. Nereden biliyorsun demiş. Cennet için yaratılmış varlıklar vardır. Cehennem için yaratılmış varlıklar vardır.
Yahya Aleyhisselam anne karnındayken mümin olarak dünyaya geldi. Firavun da anne karnındayken kafir olarak dünyaya geldi. Daha anne karnındayken kafirdi. Yahya Aleyhisselam da daha anne karnındayken o mümindi. Onun için <clears throat> kim mümin, kim değil, sonuç Allah'a. Onun için biz Allah'tan hayırlı bir son istiyoruz. Hayırlı bir sonuç istiyoruz. Olabilir ki bir kimse dünyadayken, yaşarken görünürde cennet ehlinin amelini yapıyor gibi görünür. Ama son anda iş terse döner. Bakarsın ki adam cehennemlik olmuş ve cehennemi boylar. Bir adam da görünürde cehennemlik ameller işliyordur. Ama sonunda iş tersine döner ve cennetlik ameller işlemeye başlar ve cennete girer. O zaman işler sona göre değerli. İnnemel a'malu bil havatim. Ameller sona göre değer bulur. Eğer kişi sonu la ilahe illallah olursa o cennete girecek. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyurmuyorlar mı? Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi hepimize nasip müyesser kılsın. Rabbim Kudüs'ü inşallah oranın esaretten kurtulduğu, Gazze'li kardeşlerimizin onların da İsrail'in tahakkümünden kurtulduğu günleri Rabbim inşallah bizlere de gösterir, nasip eder. 300 küsür gündür, 310 gündür Gazze'li kardeşlerimiz İsrail ile mücadele ediyorlar. Onların barbarlığına, canavarlığına rağmen, her şeye rağmen ayakta kalmaya gayret ediyorlar. Bu vesileyle, okuduğumuz bu hadisler vesilesiyle o kardeşlerimize dua edelim. Allah Celle Celaluhu Gazze'li kardeşlerimize yardım etsin. Filistin'e yardım etsin. Kafirleri, müşrikleri, Siyonistleri kahru perişan etsin. Gazze'li kardeşlerimizi açlıktan ve korkudan emin kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.